Berk sormuş. Kur'an Muhammed'in Tora'sı, İncil İsa'nın Tora'sı, Tevrat da Musa'nın Tora'sı mı oluyor? Zeka ve para neden lanet demiş. Arkadaşlar, Kur'an'a da girmiyorum, İncil'e de girmiyorum, Tevrat'a da girmiyorum. Üçünde <laughs> çalışmıyoruz çünkü. Tamam. Üçünde çalışmıyoruz. Nasıl çalışabiliriz ki? Bu dersin konusu da o. Bu kitaplar bize çok uzak. Bu kitaplarla bir ilişki kurabilecek bir konumda değiliz. Konumda olamadığı için insanoğlu bugün dinlerin halini görüyorsunuz. İnsanoğlu hiçbir şekilde bu kitaplarla doğru bağ kuramadığı için tüm dinlere bakın, Yahudilere de bakın, Hristiyan'a da bakın, Müslümana da bakın, dinlerin hepsi ne durumda? Yolsuzluk içinde batmış durumda. Çünkü bu kitaplar binlerce, yüzyıllarca önceden geliyor. Ve bizlerle böyle çok, hiç alakamız olmayan, asla anlayamayacağımız şeyler var içlerinde. Kafamızın asla basmayacağı şeyler. Çünkü o adamların seviyesinde değiliz ki biz. Yazarı anlamak için herhangi bir kitap okurken bakın, herhangi bir kitap okurken kitabı anlayabilmek demek, yazarın yazdığıyla ilişki kurmam demek. Benim ilişki kurmam demek. El alemin ilişki kurup da bana kendi kafasına göre anlatması değil. Benim kitabın içinden yazarla, yazılanla ortak bir bağ kurmam demek. Ama hahamdan, papazdan, imamdan duyduğuma göre değil. O yüzden bu kitaplarla bizim Tora'mız o yüzden Baal HaSulam'ın yazıları ve Rabaş'ın yazıları deriz. Bizim Tora'mız o. Çünkü Tora öğreti demek. Işık ve öğreti kelimesinden gelir. Kılavuz kelimesinden. Maneviyatta edinmemize ne sağlayacaksa. Zeka ve para neden lanet? Çünkü adamın zekası adamın ilerlemesine engel her zaman. Çünkü mantık ötesi gidemez hep. Hep kafasında anlamaya çalışır. Yaşamadığı bir şeyi de asla anlayamaz ama hep anlamayı ister. O şekilde de ölür. Hiçbir şey edinemeden. Yüzmeyi çok iyi bilir kitaptan ama gel bir suya at, bitti. Ölür. Niye? Çünkü suyun içine girmemiş. Ama yüzmeyi öyle bir anlatıyor ki sana her şekliyle sırt üstü, kurbağa şekli, kelebekti, şuydu buydu böyle çok güzel detaylandırmış, ansiklopedi gibi yazmış. At suyun içine hiç suya girmemiş adam gibi. Maneviyatta da aynı şekilde. Maneviyatı anlayabilmemiz için yaşamamız lazım. Ve adamın zekası hislerini açması için büyük bir engel adam için. Çünkü hep kafada anlamak istiyor. Hep kafada, felsefe oradan çıkma hep.
Kafamda dünyayı anlıyorum diyenler. Hiçbir şey anlamıyor. O yüzden felsefecilerin çoğu ne güzel atasözü yapar. <laughs> Bu dünyada. Neye göre? Tecrübeye göre. Güzel atasözü. Bu kadar bitti. Bu dünyayla. Nereden geliyor? Bu dünyayla tecrübesinden geliyor. Ama Yaradan'a yönelik, maneviyata yönelik, yaratılışın nedenine yönelik ne var? Sıfır. O yüzden dinler de felsefe. Çok şükür görüyoruz öyle olduğunu. Kötülemek için söylemiyorum. Dinler değil aslında. Dinin içinde olanlardan görüyoruz ki bu metodlar artık işe yaramıyor. Yaraması mümkün değil. Dinler kötü olduğu için değil. Dinlerin hiçbirinde kötülük yok. İnsan bu metodlardan faydalanacak artık şeyde değil, konumda değil. 1000 yıl önceki bir adamla, 2000 yıl önceki adamla, 500, 600, 100 yıl önceki adamla şimdiki adam aynı değil. Biz anne ve babamızı, onlar bizi anlamıyor, biz onları anlamıyoruz. Bırak 100 yıl, 200 yıl, 300, 500, 1000 yıl önceki adamın <laughs> çalıştığı adamların koşullarını anlamayı bırak. O yüzden bundan hiçbir yardımcı olmaz. Para adamın kafasını karıştırır derler. O yüzden aklını karıştıracağından daha fazla, yani nasıl diyeyim, ihsan edebileceğinden daha fazlasına sahip olmak adamı sarhoş eder derler. Genelde adamı yoldan çıkarır para arzusu. Dikkat etmek lazım.